Dur! Sakın koyma o şekeri. Neden? Şeker şişmanlatır. Kontrollü insan deneylerinde enerji dengesini aşmadığı sürece şekerin şişmanlattığına dair tek bir kanıt yoktur. Şeker toksiktir. Peki sen su zehirlenmesi diye bir şey duydun mu? Böbreklerimiz saatte ortalama bir litre suyu atabilir. Sen kısa sürede çok fazla su içersen su da toksiktir. Şeker bağımlılık yapar. Şekerin insanlarda bağımlılık yaptığına dair çok az delil vardır. Hayvan deneylerinde şekerde bağımlılık benzeri davranışlar ancak kısıtlı erişim verildiğinde gözlemlenir. Bu davranışlar genellikle şekerin kendisinden değil, şeker, aroma vericiler, sodyum ve yağ gibi lezzeti arttırıcı birçok maddenin bir araya gelmesinden oluşur. İstersen sana bunu kanıtlayabilirim. Nasıl? Şunu kaşıklamaya başla bakalım. Devam et. Bana bakma, o kase bitecek. Ne oldu? Daha ilk kaşıktan sonra kendini aptal gibi hissedip bir daha böyle bir şey yapmak istemedin değil mi? Şimdi beni rahat bırak.